Merhaba arkadaşlar, Oyun Zombisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Timsah Arena'yı tanıtacağım. Timsah Arena'yı yaptım. Ben yaptım. Stadyum tanıtıyoruz'un, stadyum yapıyoruz'un 3. bölüm olması lazım. Torku Arena, Allianz Arena ve Timsah Arena ile 3. bölüm. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şuradan başlayayım. Şöyle bir stadyumun çevresini göstereyim. Şu timsah pek olmadı. İdare eder yine de. Ne kadar elimden geldiğince benzetmeye çalıştım. Şu şekilde başlayalım. Bundan sonra da gene aynı olduğu gibi müzikli bir şekilde gelecek. Bu arada burası girişi. Normalde burada biletler falan işte güvenlik falan durması lazım. Şu alanda mı ne olması lazım? Ben yapmadım. Fazla uğraşmadım ona. Orayı geçelim. Buradan ilk kata çıkalım. Pardon, ilk kat şurası. İkinci kat burası. Şuradan ilk kat ve geliyor ve geliyor ve geldi. Hasta lan. Ha. Şu an bu şekilde. Bence güzel yani, iki katlı bir stat. Bayağı büyük. Tork Arena'dan daha büyük. Yani güzel. Bence. Tekrar bir şöyle ikinci kattan çıkalım mı diyeceğim. Şeye bakalım. Tribünlerine bakalım. Buna texture pack'ini yapmadım. Yapacaktım. Yapamadım. Güzel bir tane bulamadım. Hemen şöyle koşalım. Orada şey var. Müze var. Burası müze. Müzeden başlayalım direkt. Şu şekilde. Geçelim. Burası basın odası. Yönetim girişi burası. Ve göre işte böyle röportaj veriyorlar ya. Röportaj veriyorlar ya. Orası. Buradan da işte basın giriyor. Şurası da hakem odası işte. Burada formalar falan duruyor. Lan dur. Fazla gittik. Tamam. Şu an soyunma odası Bursaspor'un. Şu şekilde. Bence güzel yani. Gayet iyi.
Böyle. Şeyin duşunu falan yapacaktım. Yani nasıl benzetirim diye baktım, bulamadım. Burası da bu misafir takımı. Burada tahta koymamışız buraya. Şu, pardon, özür diliyorum. Şu olması lazım. Yeşil ya. Şurası da futbolcunun çıkışı ve girişi. Bursaspor'un şeyi var, otobüsü var. Bu şekilde devam ediyoruz. Burası işte öyle olur ya, ambulans falan, sakatlama falan durumunda ambulans girişi bu şekilde. Bir de üst kısımdan bakalım, buralarda kameralar falan işte o şekilde. Scoreboard. Bir de şey fark ettim mesela, bu tribünlerde zikzak şeklinde şöyle şöyle desen var. Yani çok güzel bir desen bence. Hem pek fazla beceremedim. Bu aceleye geldiği için biraz böyle kötü gözükebilir. Ondan korkmayın diyorum. Şöyle de bitirelim ve ikinci izlenime geçelim. Görüşmek üzere, iyi seyirler. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yeşil beyaz bir aşk bu, yağmur yok, çamur yok. Yeşil beyaz bir aşk bu, yaz kış sevdalısı çok. En güzel gün, en güzel ay, en güzel yıldı 63. Yeşil beyaza aşık oldu o yıl, bir daha ayırmak çok güç. Bir şehir düşün, her adımı taraftar, yaşlısına gencine sor. Kelimelere sığmayan bu aşkın adı, bu aşkın adı Bursaspor. Ezber bozduk, şampiyon olduk, 50 yıldır bir tek sana. 50 yıldır Bursaspor'um sana aşık oldum. Ezber bozduk, şampiyon olduk, 50 yıldır bir tek sana. 50 yıldır Bursaspor'um sana aşık oldum.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Yeşil.